500 milyon kişi artık Tether kullanıyor. Finans dünyasında tarihi an, yeniden yazılmış içerik, finans uzmanı bakışıyla. Tether CEO'su Paolo Ardoino, USDT'nin artık 500 milyon kullanıcıya ulaştığını açıkladı. Bu rakam yalnızca bir stablecoin'in değil, küresel finans sistemine alternatif bir yapının ne kadar hızlı büyüdüğünü de gösteriyor. Finansal kapsayıcılık açısından bakıldığında bu gelişme gelişmekte olan ülkelerde dolar bazlı işlemlere erişimi olmayan milyonlarca kişi için devrim niteliğinde. Çünkü USDT, bankasız veya finansal sistem dışında kalan bireylerin global ekonomiye dahil olmasını sağlıyor. Ancak bu kadar hızlı büyümenin bazı riskleri de var. USDT rezervlerinin şeffaflığı, regülasyon baskıları ve merkezileşme tartışmaları hala gündemde. Yine de Tether'in küresel ölçekte bu kadar geniş kitlelere ulaşması, dijital dolar fikrinin ne kadar güçlü bir talep gördüğünü net biçimde ortaya koyuyor. Bence bu sadece bir istatistik değil, finansın geleceğinin nerede şekilleneceğine dair açık bir işaret. Peki sence, Tether gerçekten finansal özgürlüğün simgesi mi, yoksa yeni bir güç merkezi mi oluşturuyor? Yorumlara yaz, birlikte tartışalım.